Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte e, <laughs> Minecraft oynuyoruz. Minecraft Survival oynuyoruz. E, arkadaşlar hemen bir tane yeni dünya oluşturdum. Survival oynayacağız. O zaman başlayalım. Yanımda direkt bu çıktı bu arada. İyi, şanslıyız, güzel. Bunun neresindeydi ben unuttum. Bir yerine sandık çıkıyordu herhalde, değil mi? Evet. Burada mıydı? Aha burada. Oo. Ölürsek. Ölürsek çok kötü olur. Ölmedik, ölmedik, ölmedik. İyi, hemen direkt e, aldık her şeyimizi. Arkadaşlar bu arada benim işlemci kafayı yiyor bazen. Ona bakıyorum değerlerine. Şu anda bilgisayarın yani kapağı açık, gösteremiyorum. Ha, şöyle odun kazarak bir başlayalım oyunumuza. Harita çıksaydı da iyi olurdu da. <coughs> Arkadaşlar bu arada e, dediğim gibi Minecraft videoları gelecek. Bu arada arkadaşlar bir de sunucu açacağım. Gelir misiniz bilmiyorum. Umarım gelirsiniz. Pardon. Bir saniye. Altta bakalım. Tamam. yüz ellilerde dolaşıyoruz burada. Ee, şöyle hemen bir stick craftlayalım. Bir tane de balta craftlarsak çok güzel olur. Craftladık. Güzel. Çok güzel olmadı ama güzel oldu. Ee, şimdi ben burayı ev yapamam. Bir ev yapmamız gerek. O benim ev yapar mıyız bilmiyorum. Küçük bir şey yaparız ev. Çok küçük bir ev. Çünkü odun yetmeyecektir.
Diğer bölümde işte odun aramaya çıkarız. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars devam etsin mi yoksa her zaman Minecraft videoları mı gelsin? Bunu yorumlara yazın lütfen. Ee, bunu da alalım hemen. Şu şöyle bir üç stack yaps yok iki stack yapsak güzel olur. iki stack, iki stack. iki stack yetecektir bence küçük bir ev için, değil mi? Hü hü hü. Hü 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 hü. Meow. Ana üç. Ee, şunları da hemen alalım. Evet de bu kadar yeter abi. Hayır hayır hayır. Öleceğim. Ee, benim balık avlamam gerek. Balık var mı balık? Anlam. Aa, orada da bir şey var. Az önceki girdiğim mi bu? Ha, az önceki girdiğim. O olsaydı var ya, bir tane daha çok güzel olurdu. Ver bakayım. Nam nam. Sizin anlam yapacağım. Aç. Öl. Hehe. Ne kadar da cani. Ha bunlar da hiç karnı doyurmuyor ki. Sizi de yemem lazım. Gelin buraya. Hı. Nam. Evet böyle doyurdu biraz. Seni de yemem lazım. Nam. Nam yapmam lazım. Evet hemen nam yapalım. Nam. Şimdi asıl, sor asıl sorumuzun cevabına gelmemiz lazım. Ben nereye ev yapacağım? Ben nereye ev yapacağım? Hmm. Hehe, ne var burada? Aha. Ben ben. Hayır, boğuluyorum, boğuluyorum. Hayır. İstemediğim bir şey. Ya, boğulmadım. Boğulmadım. Oley. Yok, boğulmadım. Abi ben nereye ev yapacağım? Buraya yapayım.
Ben nereye yapacağım? Hı. Oğlum bana niye böyle bir harita veriyorsun? Niye bana böyle bir yerde doğru diyorsunuz? He? Başkası olsa rastgele bir koordinat sallar. Adamın önüne resmen villa çıkar abi. Neyse en azından bize zümrüt falan var. Üf. Abi ben niye demir şey yapmadım? Ee, balta. Aha. Evet. Bi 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 bi. Çok küçük bir ev yapacağım. Cidden bakın. Şakasını söylemiyorum, çok küçük. Yani bu kadar. Bu kadar büyük mü sizce? Arkadaşlar ev bu arada çok büyük değil mi ya? Üf, eve bak ya ne kadar da büyük. Arkadaşlar bundan büyük evi bulamazsınız bakın yani. <clears throat> Hayır. Hayır. Az önce ben ne dedim? Hayır diyecekken ne dedim? Wow, wow, wow. Dinleyeceğim videodan sonra. Video kapatınca dinleyeceğim. Çatı olacak mı sizce? Olur mu olur mu olur mu? Hadi hadi hadi. Yalnız benim bir tık daha odun yapmam gerek.
Bir saniye. <gasps> Baltam gitti. Nam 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 nam. No, hayır, olamaz. Nam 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 nam. Hayır, olamaz abi. Bir tık daha odun yapayım. Odun alayım. We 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 we. Ne güzel oldu. Şimdi yeri yapacak mıyım? Yaparım. Aslında yapasım da yok. Birazcık saçma olacak. Niye? Çünkü diğer bölümde daha büyük bir ev yapacağız. Aslında bu ev bu ev de fena değil aslında. Kalabilirim ama siz sizin düşünceniz arkadaşlar. Sizce bu evde kalınır mı? Yoksa yeni bir ev mi yapayım? Direkt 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 direkt. Tamamdır. Şöyle bir tane e, iki tane de sandık yapalım. Heh. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireceğim, onu diyeyim. Yani arkadaşlar küçük bir evimiz oldu. Çok küçücük. Çok küçücük bir evimiz oldu ama oldu mu oldu yani. Oldu mu oldu. Ben bu kısımda arkadaşlar videoyu bitireceğim. Çünkü arkadaşlar birazcık başım ağrıyor, bir de dediğim gibi hastayım. Bir video gelir mi daha fazla bilmiyorum ama e, diğer bölümlerde yapacağız. E, şu eşyalarımızın hepsini buraya bir koyalım. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.